Favorable.
Olumlu, müsait, elverişli, avantajlı.
Glamour.
Cazibe.
Passive.
Pasif.
Spin.
Çevirmek, döndürmek, dönüş.
Grieving.
Kederli, matemli.
Stabilize.
Dengelemek, stabilize etmek.
Accountability.
Hesap verebilirlik, sorumluluk.
Post-war.
Savaş sonrası.
Formula.
Formül.
Allowance.
Ödenek, harçlık.
Pledge.
Rehin, taahhüt, söz.
Nominate.
Aday göstermek, atamak.
Conversion.
Dönüşüm, dönüştürmek.
Blaze.
Alev, büyük ve güçlü yanan ateş.
Denounce.
Kınamak.
Tactic.
Taktik.
Tactical.
Taktiksel.
Damaging.
Zarar verici.
Lineup.
Liste, kadro, ürün ailesi.
Deploy.
Dağıtmak, yaymak, açılma.
Carriage.
Taşıma, vagon.
Cling.
Yapışmak, sarılmak, tutunmak, bağlanmak.
Mob.
Çete, mafya, ayak takımı, kalabalık.
Aspiration.
Özlem, başarma hırsı, idealler.
Prank call.
Telefon şakası.
Commence.
Başlamak.
Parameter.
Parametre.
Memo.
Not, bildiri.
Insertion.
Sokma.
Administrative.
Yönetim.
Memo.
Not, bildiri.
Carriage.
Taşıma, vagon.
Favorable.
Olumlu, müsait, elverişli, avantajlı.
Commence.
Başlamak.
Nominate.
Aday göstermek, atamak.
Spin.
Çevirmek, döndürmek, dönüş.
Blaze.
Alev, büyük ve güçlü yanan ateş.
Allowance.
Ödenek, harçlık.
Grieving.
Kederli, matemli.
Insertion.
Sokma.
Cling.
Yapışmak, sarılmak, tutunmak, bağlanmak.
Formula.
Formül.
Glamour.
Cazibe.
Passive.
Pasif.
Parameter.
Parametre.
Pledge.
Rehin, taahhüt, söz.
Prank call.
Telefon şakası.
Tactic.
Taktik.
Damaging.
Zarar verici.
Accountability.
Hesap verebilirlik, sorumluluk.
Denounce.
Kınamak.
Lineup.
Liste, kadro, ürün ailesi.
Conversion.
Dönüşüm, dönüştürmek.
Post-war.
Savaş sonrası.
Mob.
Çete, mafya, ayak takımı, kalabalık.
Administrative.
Yönetim.
Aspiration.
Özlem, başarma hırsı, idealler.
Deploy.
Dağıtmak, yaymak, açılma.
Tactical.
Taktiksel.
Stabilize.
Dengelemek, stabilize etmek.
Grieving.
Kederli, matemli.
Conversion.
Dönüşüm, dönüştürmek.
Accountability.
Hesap verebilirlik, sorumluluk.
Formula.
Formül.
Glamour.
Cazibe.
Denounce.
Kınamak.
Tactical.
Taktiksel.
Insertion.
Sokma.
Blaze.
Alev, büyük ve güçlü yanan ateş.
Passive.
Pasif.
Post-war.
Savaş sonrası.
Nominate.
Aday göstermek, atamak.
Pledge.
Rehin, taahhüt, söz.
Favorable.
Olumlu, müsait, elverişli, avantajlı.
Cling.
Yapışmak, sarılmak, tutunmak, bağlanmak.
Commence.
Başlamak.
Memo.
Not, bildiri.
Parameter.
Parametre.
Aspiration.
Özlem, başarma hırsı, idealler.
Administrative.
Yönetim.
Lineup.
Liste, kadro, ürün ailesi.
Damaging.
Zarar verici.
Carriage.
Taşıma, vagon.
Mob.
Çete, mafya, ayak takımı, kalabalık.
Deploy.
Dağıtmak, yaymak, açılma.
Stabilize.
Dengelemek, stabilize etmek.
Tactic.
Taktik.
Allowance.
Ödenek, harçlık.
Spin.
Çevirmek, döndürmek, dönüş.
Prank call.
Telefon şakası. Kederli, matemli.
Grieving.
Dönüşüm, dönüştürmek.
Conversion.
Hesap verebilirlik, sorumluluk.
Accountability.
Formül.
Formula.
Cazibe.
Glamour.
Kınamak.
Denounce.
Taktiksel.
Tactical.
Sokma.
Insertion.
Alev, büyük ve güçlü yanan ateş.
Blaze.
Pasif.
Passive.
Savaş sonrası.
Post-war.
Aday göstermek, atamak.
Nominate.
Rehin, taahhüt, söz.
Pledge.
Olumlu, müsait, elverişli, avantajlı.
Favorable.
Yapışmak, sarılmak, tutunmak, bağlanmak.
Cling.
Başlamak.
Commence.
Not, bildiri.
Memo.
Parametre.
Parameter.
Özlem, başarma hırsı, idealler.
Aspiration.
Yönetim.
Administrative.
Liste, kadro, ürün ailesi.
Lineup.
Zarar verici.
Damaging.
Taşıma, vagon.
Carriage.
Çete, mafya, ayak takımı, kalabalık.
Mob.
Dağıtmak, yaymak, açılma.
Deploy.
Dengelemek, stabilize etmek.
Stabilize.
Taktik.
Tactic.
Ödenek, harçlık.
Allowance.
Çevirmek, döndürmek, dönüş.
Spin.
Telefon şakası.
Prank call.
Özlem, başarma hırsı, idealler.
Aspiration.
Sokma.
Insertion.
Yapışmak, sarılmak, tutunmak, bağlanmak.
Cling.
Not, bildiri.
Memo.
Çete, mafya, ayak takımı, kalabalık.
Mob.
Formül.
Formula.
Taktiksel.
Tactical.
Savaş sonrası.
Post-war.
Rehin, taahhüt, söz.
Pledge.
Zarar verici.
Damaging.
Yönetim.
Administrative.
Pasif.
Passive.
Kınamak.
Denounce.
Liste, kadro, ürün ailesi.
Lineup.
Hesap verebilirlik, sorumluluk.
Accountability.
Cazibe.
Glamour.
Dönüşüm, dönüştürmek.
Conversion.
Telefon şakası.
Prank call.
Ödenek, harçlık.
Allowance.
Parametre.
Parameter.
Aday göstermek, atamak.
Nominate.
Kederli, matemli.
Grieving.
Olumlu, müsait, elverişli, avantajlı.
Favorable.
Alev, büyük ve güçlü yanan ateş.
Blaze.
Dağıtmak, yaymak, açılma.
Deploy.
Çevirmek, döndürmek, dönüş.
Spin.
Başlamak.
Commence.
Taktik.
Tactic.
Dengelemek, stabilize etmek.
Stabilize.
Taşıma, vagon.
Carriage.
Ödenek, harçlık.
Allowance.
Pasif.
Passive.
Kederli, matemli.
Grieving.
Başlamak.
Commence.
Taktik.
Tactic.
Yönetim.
Administrative.
Özlem, başarma hırsı, idealler.
Aspiration.
Dönüşüm, dönüştürmek.
Conversion.
Olumlu, müsait, elverişli, avantajlı.
Favorable.
Yapışmak, sarılmak, tutunmak, bağlanmak.
Cling.
Dağıtmak, yaymak, açılma.
Deploy.
Rehin, taahhüt, söz.
Pledge.
Taşıma, vagon.
Carriage.
Dengelemek, stabilize etmek.
Stabilize.
Liste, kadro, ürün ailesi.
Lineup.
Formül.
Formula.
Telefon şakası.
Prank call.
Not, bildiri.
Memo.
Hesap verebilirlik, sorumluluk.
Accountability.
Zarar verici.
Damaging.
Parametre.
Parameter.
Taktiksel.
Tactical.
Sokma.
Insertion.
Cazibe.
Glamour.
Savaş sonrası.
Post-war.
Çete, mafya, ayak takımı, kalabalık.
Mob.
Çevirmek, döndürmek, dönüş.
Spin.
Kınamak.
Denounce.
Aday göstermek, atamak.
Nominate.
Alev, büyük ve güçlü yanan ateş.
Blaze.